Atayım mı ben?
Abi bitirelim sonra çekelim.
Ayşe pankartı. Elif. Ayşe.
Hani geldi diyor.
Hakan.
Gidelim.
Tamam.
Ben bunu kaldırıyorum artık.
Başka bir şeyimiz kalmadı.
Merhaba. Merhabalar. Aldınız mı? Aa, nasıl güzel bir görüntü değil mi? Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş. Neyse artık bu böyle.
Allah kabul etsin. Hakan. Kucakta olmaz o tepsiyle.
Böyle alıp şuradan kaşıklarınızı alıp gidersiniz.
Kaşıkları veriyorum.
Buyurun. Birer tane veriyorum.
Hemşerimden alayım ben de. Hadi kolay gelsin.
Aldınız mı? Ama bunu birer tane veriyoruz.
Buyurun. Oğlum getir. Birer tane veriyorum.
Abla aldıysan, abla aldıysan gel.
Kimseyi kırmayız. Herkes. Dörtte üç, dörtte bir, dörtte iki.
Ahmet Bey, maşallah. Yaptığı görevimizi yeterli.
Alayım ben başkanım.
Emrah Bey.
Başkanım buraya verin.